Merak etme, okuldan çıktın da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsen annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta Bir türlü söyleyememiştim ya Cihan Hanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanıma diyor anne. Hem de her gün acıyor anne her gün. Dün sabah anne Zahşen'in saçlarını örmüştü. Elinle tutup okula getirdi. Yakası da danserdi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de Mazhar yaka istedi. Baba ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedi. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim? ağladım. Kızım ekmek dedi baba. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Tabi de sol yanım yine çok acıdı anne. Gri gibi Zeynep annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf babam her gün domates, peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum. Babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kırarıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim kabarıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağını Biliyor musun anne? Her gelişimle aldığım toprakların şu kanalı biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Nelesin geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam yani. Ben gidiyorum anne. Toprana peynir. Sen de rüyama gel böyle. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası.